Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum emekli diplomat Engin Solakoğlu. Kendisiyle gündemdeki konuları konuşacağız. Türkiye'yi böyle yerinden oynattı adeta Erdoğan-Trump görüşmesi. Ama o Erdoğan-Trump görüşmesinde aslında bizim dikkat etmemiz gereken konular neydi? Orada Türkiye ne kazandı ve bunun sonuçlarında biz bugün ne yaşıyoruz? Önce bunu konuşacağız. Ardından İsrail'in hala neden durdurulamadığını değerlendirecek Engin Bey ve Gazze Barış Kurulu ve Tony Blair bize ne ifade eder? Bütün bunları, yani görülenin arkasındakileri konuşmaya çalışacağız. Hoş geldiniz Sayın Solakoğlu.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
Başlayalım. Erdoğan ve Trump görüşmesi aslında neydi? Biz ne yaşadık, ne izledik? Buyurunuz.
Erdoğan-Trump görüşmesi aslında çok uzun zamandır e, A K P'nin can attığı, gerçekleşmesine can attığı bir buluşmaydı. Yani bu daha önce iki lider bir takım zirvelerde bir araya gelmişti ama bu yeni dönemde e, Washington'da Oval Office'te ağırlanmak çok önemli bir hedef olarak görünüyordu A K P bakımından. Bunu başarmış oldular. Tabii bunun nasıl başarıldığını aşağı yukarı kamuoyunda hepimiz birlikte takip ettik. Yani bunu başarırken bu hepimizin başarısı, onu söyleyeyim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti halkının cebinden çıkacak paralarla Amerika'dan alınacak uçaklar sayesinde başarıldı bu. Trump'ın böyle bir çalışma yöntemi var. Trump yani e, gerçi bütün hemen hemen dünyadaki liderler ülkelerinin ticari çıkarlarını tabii ki öne koyuyorlar ama Trump bunu biraz daha kör gözün parmağına yapan bir lider. Bir anlamda rüşvet almadan çalışmayan bir bürokrata benziyor. Ve dolayısıyla Trump'ın da cebine iki yüz tane ya da iki yüz elli tane işte karışık şeyler var bunda. Boeing alacağız sizden dedikten sonra Trump da bu randevuyu verdi. Şimdi e, bir de şunu unutmamak lazım. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu her yıl e, Eylül ayının üçüncü ayında New York'ta yapılıyor ve bu birçok lider için de aynı zamanda birçok lider katılıyor buna. E, fırsat bulurlarsa o dönemde Amerika Başkanı kimse onunla yan yana gelmenin de bir olanağı olarak değerlendiriliyor. Tabii böyle de bir e, uygunluk vardı. İşte orada kiminle pazarlık edildi, ne pazarlık edildi. Sonuçta cebimizden bizim Türkiye'nin eğitim bütçesinin birkaç katı olan bir miktarın vaat edilmesi karşılığında bu görüşme gerçekleşti. Bu görüşme başından sonuna e, diplomatik bakımdan da, yani bir, benim gibi eski bir diplomat bakımından da ilginç bir görüşmeydi. Bir kere standart eski diplomasinin bazı kalıplarına uymayan bir görüşmeydi. Hatırlayacaksınız en başta e, basın açıklaması yapılmayacak, basın alınmayacak dendi. Fakat son anda bu değişti. Şimdi bu rastlamadığımız bir şey değil. Bazı görüşmeler gerçekten basına kapalı olarak yapılabilir. Hatta hiçbir basın açıklaması yapılmaz. E, bu yüzde doksan dokuz benim tahminim, zaten Türkiye tarafının da talebiydi. Yani yapılmasın basına açık bir şey. Çünkü birincisi E, Erdoğan e, önceden hazırlanmış soru ve cevaplar olmadan basınla karşılaşmayı seven bir lider değil. İkincisi, Trump'ın basının karşısına çıktığında ne söyleyeceğini Amerikalılar dahil hiç kimse tahmin edemiyor. Dolayısıyla doğal bir refleksle bizim taraf bunu istememişti ama öyle anladığım, yani anladığım kadarıyla Trump tarafı bunu mutlaka yapmak istedi, e, Amerika tarafı.
Hı.
Çünkü Trump aslında e, yönetiminin ötesinde bir de iletişim konusunda da çok e, sıra dışı metotlar kullanan bir adam. E, bilemiyorum izleyicilerimiz işte bugün yayınlandı, e, bir e, video yayınladı kendi hesabında. E, kendi bir görevlisini Azrail olarak tanıtan, kendisini şey yapan, işte ben bu, bu kapanma yaşanıyor Amerika'da biliyorsunuz filan. Bu yani daha önce rastlayabildiğimiz bir şey şekli değil, iletişim şekli değil ama e, seçmenleriyle böyle iletişim kuruyor. Bakın ben ne yaptım? Yani bunu yapmasa bile bakın ben ne yaptım demek istiyor. Bir de aynı zamanda karşısındaki liderleri de bununla biraz avucunda tutmaya çalışıyor. Hatırlayalım bundan iki üç ay kadar evvel e, şeye Zelenski'ye ne yaptığını. Yani gerçekten eşekten düşmüşe döndürdü. Sonra onu toparladı bir sonraki toplantıda. Şimdi burada da Trump-Erdoğan görüşmesinin bana göre en çarpıcı tarafı en, en başıydı. Daha en başında Rahip Brunson'ı hatırlatması aslında Trump'ın aradaki hiyerarşiyi ortaya koymasıydı. Yani arada bir hiyerarşi var. Sen benim dediğimi yapan bir adamsın. Bunu yapmaya devam edeceğin için de buradasını Trump çok güzel bir şekilde verdi. Yani e, orada hangi, kim emir veriyor, kim yerine getiriyor? Trump gayet diplomatik olmayan bir şekilde, son derece de aslında kişisel ilişkilerde bile kaba bir şekilde e, ortaya koydu. Tabii dünyanın en büyük ekonomisi, en büyük ordusuna sahip olduğunuz zaman böyle terbiyesizlikler yapabiliyorsunuz. Mesele o terbiyesizliği sineye çekmektir. Yoksa Trump bu terbiyesizliği yapar. Siz de daha o cümle kurulurken yerinizden kalkarsanız dersiniz ki ya siz herhalde birisiyle karıştırdınız. Ben egemen bir ülkenin cumhurbaşkanıyım. Halkımın oyuyla seçildim. Kapıyı çarpar gidersiniz. Yani bundan dolayı da mesela Amerika Türkiye'yi işgal etmez veya bombalamaz yani. Bu böyle bir durumda yok. Ama biz bunu tabii Erdoğan gibi liderlerden bekleyemeyiz. Yani nasıl Suudi Arabistan prensinden veya Katar emirinden bekleyemezsek Erdoğan'dan da bekleyemeyiz. Bu arada Fransız Cumhurbaşkanı'ndan da bekleyemeyiz. Çünkü burada gerçek bir hiyerarşi var. İşte o hiyerarşiyi Trump gayet çirkin bir şekilde hatırlattı. Daha sonra da hileli seçimlerden bahsetti. Yani son derece aslında abuk subuk söylenmemesi gereken, normalde kapalı kapılar ardında belki konuşulan, e, hatta zaman zaman heyetlerin olduğu yerlerde bile konuşulmayan, sadece baş başa görüşmelerde söylenmesi gereken şeyleri basın önünde ifade etti. Bizim karşımıza çok ilginç bir tablo çıktı. Yani biz tabii ki Türkiye'nin bin dokuz yüz kırk altı kırk sekiz yıllarından beri Amerika Birleşik Devletleri ile bir ilişki içerisinde bulunduğunu, belli bir bu ilişkide bir alt üst ilişkisinin olduğunu filan biliyoruz ama Bunu mümkün olduğu kadar hem Amerikalılar bugüne kadar hem de Türkiye'yi yönetenler mümkün olduğu kadar bir takım ambalajlara sokarlardı ve bunu Türk e, halkının onurunu incitmeyecek şekilde sürdürmeye çalışırlardı.
Hı hı.
Johnson mektubunu hatırlayalım ama Johnson mektubuyla birlikte İnönü'nün ona verdiği cevabı hatırlayalım. Yani yaşı, yaşı belli bir noktada olan izleyicilerimiz veya siyasi tarih meraklıları lütfen baksınlar buna da, yani hatırlayacaklar. Yani Johnson mektubu hep bir hakaret olarak hatırlanır ama İnönü'nün ona verdiği cevap ve onun içerisindeki yeni bir dünya kurulur, Türkiye'de orada yerini alır cümlesi de tarihe geçmiş bir cümledir. İşte biz burada onun Johnson kısmını gördük Trump'tan ama İnönü kısmını göremedik. İnönü'yü ben sabaha kadar eleştirebilirim birçok e, konuda ama en azından Türkiye Cumhuriyeti'nin onurunu kurtarmak adına o cevabı vermişti. Oysa biz e, Erdoğan'ın bugüne kadar böyle bir şey yapamadığını da görüyoruz. Erdoğan Trump'a dostum diyor ve bu dostum demenin kendi iktidarı açısından çok önemli bir güvence olduğunu düşünüyor. Görüşme sonunda da o güvencenin neleri içerdiğini az çok gördük. Sadece işte enerji anlaşmaları şunlar bunlar değil, asıl Trump'ın Erdoğan çıkarken omzuna vurup e, benim senden beklediğim bir şey daha var e, dediği mesele aslında sizin e, iki soru olarak formüle ettiğiniz iki konu arasındaki bağlantıyı da ortaya koyan bir şey. Trump e, Filistin konusunda aylardır, yani çok uzun bir zamandır bir plan hazırlıyor. Böyle bir plan var, İsrail'le birlikte hazırlanan plan ve buraya bu planı kendince yürütebilmesi için Orta Doğu'daki bu devletlerin işbirliğine ihtiyacı var ve bunların en azından publicly, yani kamuoyuna açık bir şekilde bu plana karşı çıkmamaları, desteklemeleri gibi bir beklentisi var. Ee, bana göre Trump'ın ifade ettiği şey işte tam da oydu. Benim senden beklediğim şey diye. Çünkü onun dışındaki konulara bakarsak e, Erdoğan zaten Trump'ın beklediği her şeyi yapan bir lider. Özellikle son seçiminden bu yana Türkiye son derece net bir şekilde Amerika'ya ve Batı'ya yaslandı. E, halk e, desteği azaldıkça A K P M H P hükümetinin daha fazla dışarıdan destek arayışına gitti. E bunları da biz uydurmuyoruz. Zaten Amerika'nın Ankara Büyükelçisi söyledi. Burada meşruiyetten kastedilen şeyin ne olduğunu sanıyorum hepimiz anladık. Meşruiyet, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bağlı hükümete desteğinin devam etmesi meşruiyetiydi.
Hı.
İşte bunları elde etti. O anlamda Erdoğan için başarılı bir ziyaret oldu. Biz o ziyaretin aslında Türkiye'ye yansımasının, ki siz sorunuzda onu da sordunuz, fotoğrafını dün de mecliste gördük.
Hı.
Yani e, dün mecliste gördüğümüz fotoğrafla o bütün o ziyarette konuşulan, o ziyarette verilen havanın tam olarak bir fotoğrafa, bir film karesine, birkaç fotoğrafa diyelim, birkaç yerde çekilmiş birkaç fotoğrafa yansımasını gördük.
Detaylandırır mısınız bunu lütfen?
Detaylan, e, yani nasıl detaylandıralım bunu?
Yani o fotoğraf açısından detaylandırabilir misiniz?
Şimdi şöyle,
Biz Erdoğan-Trump görüşmesinin etkisini o fotoğrafta nasıl gördük?
e, biz o fotoğrafta e, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in Orta Doğu'da kurmaya çalıştığı e, oyunun, tasarımın Türkiye'de kimler tarafından desteklendiğini ve bu destek ittifakının kimleri içerdiğini gördük. Nedir bu? Orta Doğu'yu yeniden tasarlıyor Amerika Birleşik Devletleri. İsrail'in çok e, önemli katkısıyla ama elbette Türkiye'nin başka ülkelerin de katkısı var. Türkiye'nin bu oyunu oynayacağını e, Erdoğan Beyaz Saray'da vaat etmiş oldu ve sonra Türkiye'ye gelerek hep bir iç cepheden bahsediyor ya, o iç cephenin bize fotoğrafını çekti. Yani o iç cephede toplanmış olan e, muhalefet görünümlü bir takım partiler, e, keza DEM siyasi hareketi bu Amerika'nın Orta Doğu tasarımına hep birlikte katkı yapacaklarının sözünü bu fotoğrafta poz vererek e, ortaya koydular. Bilemiyorum yeterince detaylandırabildim mi? Yani bundan böyle e, ama bu fotoğrafın tabii bir eksikliği var.
Evet.
O fotoğrafta Türkiye halkının çok büyük bir bölümü yok. Yani o fotoğraf meclisin çok büyük bir bölümünü kapsıyor ama öteden beri biz söylüyoruz T B M M bugüne kadar seçilmiş şu andaki yapısıyla en az temsil özelliğine sahip olan şey meclis ki burada C H P'nin de çok büyük hataları var ama o da ayrı bir konu.
Evet.
Şimdi ama o fotoğrafta şeyler, siyasi gözlemciler üç yüz altmış milletvekilinden bahsettiler, dört yüzün bulunabileceğinden bahsettiler vesaire. Belki dört yüz milletvekili var ama halkın yüzde ellisi kesinlikle yok. Yani e, halkımızın yüzde ellisinden çok daha azını e, yansıtan bir fotoğraf çıktı ortaya. İşte Amerika'da meşruiyet arayınca bulabileceğiniz desteğin halk karşılığı da ancak bu kadar olabilir. Öyle söyleyeyim.
Peki, şimdi İsrail konusuna geçelim. Sum, ııı, Sumud filosuyla ilgili yaşananlar var ve İsrail bütün Avrupa'dan gelen protestolara rağmen, eee, bunları yok sayıyor. Yine, eee, bir tabir vardır ya, kendi bildiğini okumak diye. Kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Hatta uluslararası alanda olan, eee, filoya bile müdahalede bulundu. Uluslararası hukuk açısından bunun da çok, ııı, tartışmalı olduğu söylenildi uzmanlar tarafından. Şimdi bir, ha, rağmen, her şeye rağmen İsrail neden durdurulamıyor? İkincisi, siz Türkiye'nin, eee, bu Sumud filosu konusunda yeteri kadar tepki gösterdiğini düşünüyor musunuz? Şimdi İsrail böyle davranırsa biz o zaman Gazze'de kurulacak olan bu barış kurulu denilen, e, kurula na-, nasıl güvenelim, nasıl yaklaşalım? Hani Tony Blair de ayrı bir orada bir sembol olarak karşımızda duruyor zaten. Buyurunuz.
Şimdi birincisi, siz tartışmalı dediniz, tartışma dahi yok aslında. Yani İsrail'in uluslararası sularda tamamen sivil ve silahsız bir e, gemi topluluğuna yaptığı bu saldırı uluslararası hukuka tamamen aykırı. Hiçbir şekilde böyle bir yetkisi yok İsrail'in. Yani dünyanın hiçbir uluslararası hukuk kuralı İsrail'e bu yetkiyi vermediği gibi aslında İsrail bu ülkede, yani bu filoda gemileri bulunan ülkelerin vatandaşlarına karşı da suç işlemiş durumda. Çünkü e, uluslararası deniz hukukunda sizin geminiz aynı zamanda sizin huk- uluslararası sularda sizin hukukunuzun uygulandığı alandır. Örnek olarak söylüyorum, bir İrlanda gemisinden bahsediyorsak ya da bir Türkiye gemisinden bahsediyorsak, uluslararası sularda o gemide o ülkelerin, yani hangi bayrağı taşıyorsa onun hukuku geçerlidir. İsrail bu gemilere uluslararası sularda saldırarak İrlanda'nın da, Türkiye'nin de, İspanya'nın da birçok ülkenin ulusal hukukunu da ihlal etti. Dolayısıyla bu ülkelerin İsrail'in bu eylemine karşı kendi ülkelerinde tek tek soruşturma hakları var. Nitekim Ankara Başsavcılığı, yanlış hatırlamıyorsam, başlattı. İspanya'da, Yunanistan'da, İtalya'da da bu yönde girişimler var.
Hı hı.
Yani İsrail sadece uluslararası hukuk suçu işlemedi. Sonuç itibariyle İsrail'in yaptığı bir haydutluk ki artık bu devletin temel özelliği haydut, haydutluk. Bu haydutluk normal koşullarda bu emri verenleri, uygulayanları vesaireyi birçok ülke hukukuna göre de suçlu hale getiren bir e, duruma geldi. E, bu Sumud filosundan aslında İsrail çok rahatsız.
Hı hı.
İsrail durdurulamıyor diyoruz ama sadece Sumud filosu değil, bundan önceki girişimler, bunların devam etmesi, bunların uluslararası kamuoyunu sürekli ayakta tutması esas itibariyle tabii ki İsrail oradan elli gemiyle gelecek beş yüz kişinin Gazze'yi fethetmesinden korkmuyor. Asıl korktuğu dünya halklarının ve bakın dünyada devletler Filistin meselesine büyük çoğunluklarıyla ihanet halindeler. Çünkü sermaye belirliyor ilişkileri. Ama halkların bir vicdanı var. Halklar gözleriyle gördükleri bir soykırım karşısında, çocukların ölmesi, yakılması, aç bırakılması karşısında kendi devletlerine öncelikle dönüp soruyorlar. Yani Paris'te sokağa çıkan, Berlin'de sokağa çıkan, polisten de cop yiyen Alman'ın sorusu İsrail'e değil, kendi devletine. Ya sen bizi okullardan itibaren demokrasi, insan hakları vesaire diye eğittin. Bize bütün dünyaya da bize dedin ki bütün dünyaya da biz demokrasi ihraç ediyoruz, insan hakları ihraç ediyoruz. Peki şimdi sen ne yapıyorsun? Yani nasıl buna izin verirsin? Bu çok haklı bir isyan. Üstelik de bu isyanın çok önemli bir yönü var. Bu isyan devletler tarafından tatmin edilmediği sürece her bir ülkede, yani Fransa'da, İrlanda'da, İspanya'da devletle halk arasındaki uçurumu derinleştiren ve başka konulara da yayılma istidadı gösterebilecek bir şey. O yüzden İsrail ve, ve bakın hatırlayacaksınız, bu plan açıklanmadan yaklaşık iki hafta kadar önceydi. Trump bir uyarı yaptı. İsrail'e dedi ki P R savaşını kaybediyorsun. Ne demek P R? Halkla ilişkiler. Yani İsrail'in, çünkü Trump'ın dünyaya bakışı halkla ilişkilerle ilgili, yoksa ölen çocukları umursadığından değil.
Evet, evet.
Ama dedi ki ya kamuoyu savaşını kaybediyorsun. Üstelik de bakın dünyanın uluslararası medyası sermayenin elinde olmasına rağmen, onlar büyük ölçüde İsrail'i sürekli aklayan yayınlar yapmalarına rağmen halklar bunu yemiyorlar. Alternatif e, haber alma kanallarından her şeyi öğreniyorlar. Hatta bu yayın organlarında çalışan gazetecilerin, oradaki emekçilerin artık bir noktadan sonra sabırları tükeniyor. Ya kovuluyorlar ya istifa ediyorlar ve bu gerçekleri halklara anlatıyorlar. Şimdi bu e, bana göre Amerika-İsrail ittifakının kazanabileceği bir savaş tipi değil. Yani arazide herkesi öldürebilirler ama vicdanları öldüremezler, bizim aklımızı, bilincimizi söndüremezler. Dolayısıyla bunun için Sumud gibi girişimlerin çok büyük önemi var. Yani tam biz hepimiz kendi hayat gailemize döndüğümüz anda zaman, çünkü iki yıldır bir soykırım devam ediyor ve Türkiye'de dahil birçok ülkede biz zaman zaman bunu unutuyoruz. Yani Filistin'de otuz Filistinli öldü, kırk Filistinli, elli Filistinli, yirmi çocuk, bunlar sayılar haline geliyorlar. Oysa Sumud gibi girişimler bunlara kan ve can veren bir e, yapı taşıyorlar. O yüzden de İsrail bu sefer benim gördüğüm kadarıyla yine durdurdu ama çok dikkatli davrandı. Geçen seferki baskınlarda biraz daha fazla şiddet kullanılmıştı. Bu sefer muhtemelen Trump'ın uyarısıyla bu işi mümkün olduğu kadar kapatalım, çabuk kapatalım, sınır dışı edelim, hani önünü keselim gibi bir şeye davrandı. Fakat İsrail'in de bu konuda çok ciddi sıkıntıları var. Çünkü mesela kabine üyelerinin bazıları o kadar yani ruh hastalığı derecesinde sadist insanlar ki bundan poz vermeye kalktılar. Yani orada kırk beş elli ülkeden gelmiş çok yiğit eylemcilerin esir alındığı, yani bakın bunlar tutuklama değildir. Bunlar esir alınmıştır, hatta rehin alınmıştır. Sonuçta mafyavari bir faaliyettir. Birincisi, Gazze sularında da İsrail'in hiçbir yetki kullanma hakkı yoktur. Yani uluslararası hukuka göre Gazze'nin karasularında da açığında da İsrail bir operasyon yapamaz. İsrail'in orada uyguladığı abluka da uluslararası hukuka aykırı. Şimdi bu İsrail nasıl durdurulacak? Bizim görebildiğimiz şu: Sumud filosuna bir yenisi eklenecek, sonra bir yenisi eklenecek, sonra bir yenisi eklenecek ve bu iş halkların gündeminden hiç düşmeyecek. Yani ve o sayede bir e, geriletme, yani özellikle Avrupa'da biliyorsunuz bir gerileme başlamıştı.
Evet.
E, ve Trump Trump'ın İsrail'le yaptığı plan biraz o liderlerin de imdadına yetişti. Yani ay bakın işte barış sağlıyoruz, insanlar ölmeyecek diye bu planı bize pazarlamaya çalışıyorlar. Sizin de anlattığınız Blair planı.
Yani siz şöyle mi diyorsunuz? Bu Eee, iktidarlar aracılığıyla değil de, eee, toplumların kendi, eee, refleksleriyle İsrail durdurulacak. Yani siyasi bazda devlet başkanları ve devlet politikalarıyla durdurulmayacak.
Devlet başkanlarını buna zorlayacak olan yegane şey kendi halklarından gelecek tepkiler. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani şimdi bakın o filonun içerisinde milletvekilleri var, senatörler var.
Hımm.
Yani sadece sıradan insanlar da yok. Dolayısıyla çok tanınmış insanlar var. Ee, sinema oyuncuları, aktörler vesaire var. Şimdi bu tür insanların hedef alınması ister istemez o kamuoylarını hareketlendiriyor ve siyasi rejimleri üzerinde baskı yaratıyor. Dolayısıyla bundan kaçınmaya çalışıyor. Özellikle Avrupa'da çok ciddi bir e, kriz var bu konuda. Güven krizi var devletlerle e, halklar arasında. O güven krizini aşmaya çalışıyorlar. Unutmayalım ki Amerika'da da var o kriz. Bir de şunun altını çizmek lazım. Maalesef Türkiye'de ve başka yerlerde bu iş biraz böyle din meselesi gibi sunuluyor. Oysa hayatta en son yapılacak ve en fazla İsrail'in işine uğrayacak şey bu işi Yahudilik dininden kaynaklanan bir sorunmuş gibi göstermek. Amerika'da da Avrupa'da da birçok gösteri ve direnişin öncülüğünü Yahudi örgütleri yapıyorlar. Yani Yahudi, ilerici Yahudi örgütleri yapıyorlar. Azınlıkta olmakla birlikte İsrail'de de Yahudiler direniyorlar buna. Yine yine İsrail vatandaşı olan Yahudiler bu soykırıma direniyorlar.
Evet.
Zaman zaman da bunun haberlerini onlar uçuruyorlar. Bazı bilgileri öyle öğreniyoruz. O yüzden burada bu meseleyi şu dine mensup insanlar çok kötü, ötekiler çok iyi diye anlatırsak tam da İsrail ve Amerika'nın istediğini yapmış oluyoruz. Maalesef Türkiye'de bu tuzağa çok sık düşülüyor. Bundan kaçınmak lazım. Bakın Manchester'da bir sinagoga saldırıda bulunuldu ve orada sinagoga giden insanlardan bir tanesi galiba eylemci tarafından, bir tanesi de polis tarafından yanlışlıkla öldürüldü ve ortalık ayağa kalktı. İşte İsrail'in tam beklediği tepki tipi bunlar. Çünkü bunlar ortaya çıktığı anda aa terör, antisemitizm vesaire diye hava karışıyor. Şimdi barış planı denen plana dönelim isterseniz. Bu barış planı ile ilgili olarak benim genelde eğilimim böyle şeyler olduğunda, ya ben biliyorsunuz komünistim.
Hı hı. Hı hı.
O ülkenin, yani hedef alınan ülkenin komünistleri ne diyor diye bakıyorum önce. Yani çünkü bizim bir fikir ortaklığımız var. Biz bununla ilgili olarak konuşabildiğimiz Filistin Halk Partisi'nden, şuradan buradan insanlardan bize yani çok güzel cevaplar verdiler. Dediler ki birincisi Amerika Birleşik Devletleri'nin bugüne kadar barış getirmek için Orta Doğu'ya yaptığı herhangi bir eylemden barış çıkmadı. Yani bunu zaten hepimiz biliyoruz. Yani işgal çıktı, daha fazla ölüm çıktı, sömürü çıktı ama hiç barış çıkmadı. İkincisi, Uluslararası bir yönetim kurulması aslında bin dokuz yüz on sekizde İngilizlerin Osmanlı'dan aldıkları topraklarda kurdukları manda yönetimi dediğimiz, yani o sulak yerde yaşayan hayvan değil, bir başka bir yönetim biçimi bu. Şimdi o manda yönetiminin aslında bir tekrarı. Bakın iki bin yirmi beşe gelmişiz, bin dokuz yüz on sekizden bu yana normalde sömürgelerin bağımsızlaşması süresi, süreci yaşanmış yıllarca dünyada. Şimdi Batı bize yeniden bu şeyi dayatıyor. Filistin'e bunu dayatılmasını kabul ederseniz yarın öbür gün Türkiye'ye de başka ülkelere de bunu dayatılmasını kabul edersiniz. Bu Batı'nın biz sadece biz yönetmeyi biliyoruz, siz bu işi beceremiyorsunuz mesajı verme yöntemidir. O yüzden manda ve himaye asla kabul edilemez. Kim söylemiş? Mustafa Kemal Atatürk söylemiş. Yani bir bildiği var da söylemiş büyük lider. Dolayısıyla burada manda ve himaye Türkiye'de kabul edilemediği gibi şeyde de Filistin'de de kabul edilemez. Bu bir Filistin devleti kuruluşunun adımı falan değil. Bu tanımayla da ilgili bir konu değil. Yani siz Trump'ı başına getirip, bu aslında bir yapı kooperatifi gibi bir şey kuruyorlar. Başına Trump'ı getiriyorlar. Yanına muhtemelen şimdi bizimkiler de bekliyordur. Erdoğan, Katar Emiri, e, Mısır Devlet Başkanı gibi Filistin halkını, yani çeneleri Filistin'de, ben hep öyle söylüyorum. Cüzdanları ise İsrail'in Hayfa limanında olan liderlerle Filistin halkına hayırlı bir şey yapmak mümkün değil. Yani dolayısıyla bu şey planın kabul edilebilecek tarafı yok. Blair yani bir şey olarak, yani şantiye bekçisi olarak oraya çok iyi seçilmiş Trump tarafından, aslında planın ne kadar halk düşmanı bir plan olduğunu anlatmak için biz sa- saatlerce konuşurduk, anlatamazdık ama oraya Blair'i koymanız zaten yeterli. İngilizlere sormak lazım Blair hakkında özellikle ne düşündüğünü. Son derece yalancı ve alçak bir lider olarak tanınıyor dünya siyasetinde.
Evet.
Yani e, yani sadece Blair'in fotoğrafı, bırakalım Trump'ı, Erdoğan'ı filan, Blair'in fotoğrafı o planın gösteriyor. Ve e, böyle şöyle de bir şey var. Yani bu plan esas itibariyle İsrail'in Filistin meselesinin üzerini kapatma planı. Filistin meselesinin üzerini kapatıp o direnişin sona erdirip bir şekilde öldürerek Filistinlileri e, Kızıl, yani Amerika'yı bilen izleyicilerimiz bilirler. Kızılderililerde Kızılderili rezervasyonları vardır. Yani rezervasyon dediğimiz şey hani oteldeki gibi değil. Kızılderililerin yaşadıkları bölgeler vardır. Ayrı hukuka sahip. Orada mesela kumar serbesttir de içki ucuzdur filan falan. Amerika yüz yıldır filan bunu yapar. Yani C E O'lar bilmem neler orada yaşatılırlar. Bunun başka bir örneği Güney Afrika'nın, ırkçı Güney Afrika Cumhuriyeti'nin zamanında Afrikalılar, yani ülkenin kendi sahiplerini kapattıkları Bantustan adı verilen bölgeler vardır. İzleyicilerimiz baksınlar. Bu tam da işte bir Bantustan yaratma planı. Bu plan kabul edilemez. Bu planı kabul eden, buna destek veren, destek vereceğini açıklayan herkes sadece Filistin halkının değil, bütün bölge halklarının düşmanıdır bakın. Manda savunmak, mandayı kabul etmek, Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin halkının da yüz yıl önce verdiği mücadeleye de bir ihanettir. Batılılara biz kendimizi yönetemiyoruz, gelin bizi siz yönetin demektir.
Hı hı. Peki. Sayın Solakoğlu, çok teşekkür ediyorum önemli açıklamalarınız için. Eee, gerçekten farklı noktalardan, eee, baktığınız bakış açımıza önemli şeyler kattı bu. Çok teşekkürler sevgili arkadaşlar, tekrar görüşeceğiz.